Merhaba arkadaşlar. Bugün balon yarışı yapacağız Meryem ve Taha ile birlikte. Sarı balonlar Meryem'in, siyah balonlar Taha'nın. Balon patlatma yarışı oynayacağız. Şu anda Taha pompayla balon şişirmeye çalışıyor. Bütün balonlarımız şiştikten sonra yarış yapacağız. Yarışmayı kim kazanacak?
Anne şunu taksana.
Başladı. Taha hadi bir, iki, üç. Oo, patladı. Hadi Meryem sen, Meryem. Meryem sen de balon patlatıyoruz Meryem hadi. Ay ay ay. Oh. Başka balon kalmadı mı?
Hayır.
Bütün balonları bitirdim Ahmet Taha.
Hayır ben bunu.
Balonları şişir Meryem.
Ya ben yiyemiyorum ya.
Neyle şişireceğim balonları?
Bununla, pompayla.
Tamam ağzınla dene bakayım şişirebiliyor musun? Evet. Evet şişiriyor. Bak Taha abi şişiriyor bak.
Ama ben e, bağlamıyorum, bağlamıyorum.
Olacak olacak hadi.
Yani ben bağlamayı bilmiyorum ya.
Öğreneceğiz.
Yani ben bağlamayı bilmiyorum.
Aa bak abi balon şişirdi. Bak geldi. Hayır patlatmayalım. Bu da Meryem yapsın. Yapma. Yapma Meryem yapsın.
Bakın biliyor.
Yapma. Mer Taha patlatma. Taha patlatma. Taha patlatma. Taha. Aa. Meryem. Oo. Niye balonunu patlattın? Bak ağlıyor. Ağlama ağlama. Bak abi sana yine şişiriyor. Meryem ne yapıyorsun kızım?
Taşak gibi şişiyor.
Meryem ne yapıyorsun kızım?
Balon.
Hadi yapabilirsin kızım. Hadi benim güzel kızım.
Öyle öyle.
Meryem sen versene bana. Yapayım.
Hayır Meryem pompayla şişirecek. Evin haline bak, her taraf balon doldu ya. Meryem. Her taraf balon patlaklarıyla doldu. Taha abinin balonu iniyor. Hadi Meryem yapamadın mı hala?
Yapacağım, bekle.
Ne zaman yapacağım Meryem? Yardım da istemiyorsun.
Yardım istemem. Yapacaksın.
Meryem üç saat oldu hala balon şişiriyoruz ya. Bitmedi mi işimiz?
Hayır. Ya bak lan.
Bütün balonları abisi patlattı. Sadece üç, dört, beş tane balonumuz kaldı. Onu da Meryem şişirir inşallah.
Kurcalıyorum.
Ne zaman şişireceksin Meryem bunları?
Şişiyor.
Şişmiyor, hala şişmiyor. Kızım hadi sene. Tutmaya başladı.
Ne ya? Bunu kim açtı? Ben biliyorum aslında. Ben de küçüğünü. Tamam.
Hadi Meryem yapabilirsin kızım. Aferin. Hadi Taha mı yapacak, Meryem mi yapacak? Meryem mi yapacak, Taha mı patlatacak? Hadi. Hadi kızlar. Oo, Meryem patlattı.
Bana kim patlattı bende?
<laughs> Harika patlattın. En sonunda başardın. Hadi. Bir.
Patlamıyor.
Patlamıyor mu? Patlayacak. Hadi yapabilirsin.
Çok
Sakın ha.
Bakın ben nasıl patlatacağım.
Oo. Hayır Taha. Yok kızım patlatmıyor. Gel.
Bana çok çok çok.